Kur'an-ı Azimüşşan'da en güzel örnek olarak gösterilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tamamıyla hayatı Kur'an idi. Ahlakı Kur'an idi. Yürüyüşü Kur'an'a göreydi. Oturması Kur'an'a göreydi. Gülmesi Kur'an'a göreydi. Efendimizin bütün davranışları Kur'an-ı Azimüşşan'dan ilham alaraktı. Allah Kur'an-ı Kerim'de tembel olma, hızlı koşma, orta bir hal tut diyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O ahlak ile yaşıyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cimri olma diyordu Allah Kur'an-ı Kerim. Büsbütün elini de açıp savrulma diyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orta yollu ol diyordu. O Kur'an ahlakıyla yaşıyordu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onu örnek alanlar Ebu Bekir oldular. Onu örnek alanlar Ömer misali adalet pompaladılar ruhsuz dünyanın bağrına. Onu örnek alanlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı haya noktasında, cesaret noktasında Ali oldular. Osman verdiler. İnsanlığın semasında yıldız gibi parlayıverdiler. Aziz kardeşlerim, ona en güzel örnek olarak tabi olanlar bütün bir dünyalarını güzelleştirdiler. Ahiretleri de onların cennet oluverdi. Bizler de bu dünyada onun ahlakıyla, onun bizlere getirdiği Kur'an ahlakıyla imar ederiz. Öbür tarafta da Allah'ın izniyle o ahlakla ihya oluruz, diriliriz. Peygamberimizin ahlakı o kadar güzel bir ahlak idi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan çok güzel ders çalışmış olan o insanlar bizlere en güzel örnek olarak şunu söylüyorlardı. Bir tanesini örnek vereyim. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş mübarek Mescid-i Nebevi'de meclislerin en güzelini kurmuş. Melekler bile belki o anda onları kıskanıyorlar. O kadar güzel bir meclis kurmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun ifadesiyle söyleyecek olursak cennet bahçelerinden bir bahçe oluşmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın halkası. O anda, o anda bir tanesi dışarıdan geliyor. Birazcık uzunca etekli birisi sahabenin arasında oturmuş halde. Bir tanesi de dışarıdan geliyor. Mescide gelmiş, meclisin içerisinde cennetten meyveler devşirecek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gölgesinde. İçeriye girdi, halkanın yanında baktı ki bir boş yer var. Boşluğun olduğu yer, ifade ettiğim eteği birazcık uzun, tertemiz o günün şartlarında bir adam bulunuyor. Geldi onun yanına tam oturacakken adam eteklerini toparlayıverdi şöyle. O da bir sahabe, Peygamberimizin ashabından. Eteğini toplayıverince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir baktı. Gelen fakir, eteğini toplayan zengin, temiz giyimli birisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, sizde hala cahiliyenin kibrini ve asabiyetini görüyorum dedi.
Yazıklar olsun sizlere. Ne oluyor ki bir fakir geldi diye eteklerinizi topluyorsunuz dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabesine söyledi. O anda o ashab-ı kiramdan zat ismi meçhul bizlere dedi ki ya Resulallah, hata ettim, günah işledim. Ben müsaade edersen buna kefaret olsun diye şu malımın yarısını bu kardeşime vermek istiyorum dedi. Malımın yarısını, dikkat edin, ne kadar malı vardı bilmiyorum. Bin koyunu mu vardı, yüz koyunu mu vardı, develeri kaç taneydi, altını, gümüşü ne kadardı, hizmetçileri kaç taneydi bilmiyorum. Ama dedi ki o zengin sahabe, ya Resulallah ben hata işledim, kibre kapıldım. Fakir kardeşim dışarıdan gelince oturacak yanımda deyip eteklerimi toplayıverdim. Ya Resulallah malımın yarısını bu kardeşime veriyorum dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü dedi ki sen ne diyorsun dedi. Ya Resulallah sakın ha dedi. Ben onun malını istemiyorum dedi. Zira bir gün olur da onun malıyla ben de bir feraha, güzel bir hayata kavuşurum da benim gibi bir fakir de dışarıdan gelir, benim yanıma oturmak ister. Otururken ben de eteklerimi toplamak isterim. Ben de helak olurum ya Resulallah. O yüzden istemiyorum onun malını. Mal ona mübarek olsun dedi. Ben o malı istemem ya Resulallah dedi. Kimden öğrendi bunu? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendi. Onların ahlakı böyle Kur'an ahlakıydı. Ve onlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı dersle bir tarağın dişleri gibi birbirlerini eşit görüyorlardı. Zengin, fakir fark etmeden Ebu Bekir neyse Ebu Bekir'in yanında duran Bilal-i Habeşi de aynıydı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın saflarının arasında. Hiçbir fark görmüyorlardı kendi aralarında. Hazreti Ömer radıyallahu anh toplumsal olarak en dipte bulunan Mekke'nin şartları içerisinde köle insan, derisinden dolayı, anne ve baba soyundan dolayı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmeden önce Mekke'nin en dip noktasında olan Hazreti Bilal'e seslenirken sahabeye diyordu ki ona Bilal diyerek seslenmeyiniz. Ona Seyyiduna Bilal deyiniz. Efendimiz Bilal deyiniz diyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. O kadar Hazreti Bilal radıyallahu anh'ı alıyordu. İslam en dip noktadan Hazreti Ömer'in seyyidi, efendisi haline getiriyordu. Neydi bu? Kur'ani ahlaktı. Neydi bu? Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselama tabi olmanın getirdiği bir şeydi. O yüzden aziz kardeşlerim, iman, İslam bizlere huzuru getirir. İman, İslam bizlere birliği getirir. İman, İslam bizlere hem dünyamızı güzelleştirir, hem de ahiretimizi güzelleştirir aziz kardeşlerim. Kur'an'la imar edilmeyen dünya hayatı tarumar olmaya mahkumdur. Mahkum olacaktır zaten.
O yüzden bizler Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyacak. Onun yolundan gidecek, onun tuttuğu, kaldırdığı, şeref ihsan ettiği, toplumun içerisinde Kur'an'la yücelttiği ahlakı ellerimizle tutup yüceltmemiz lazım. O yüzden bizlerin yapması gereken şey Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, Kur'an ahlakı ile ahlaklanmak. Ve tekallaku bi ahlakillah demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız buyurmuş. Allah'ın ahlakı nedir dediler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın ahlakı olur mu? Allah'ın ahlakı olmaz. O ahlak insanlara vaaz edilendir. Yani Kur'an'dır buyuruyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an'a tabi olduğumuz zaman yüceleceğiz, yükseleceğiz aziz kardeşlerim. Kur'an elimizde ama hayatımızda olması lazım. Kur'an hepimizin evinde ama gönlümüzden bütün bir hayatımıza Kur'an'ın ahlakının insanlara ruh olarak dönmesi gerekmektedir. İnsanlar imamesi kaybolmuş tesbih gibi dağılmışlarsa bu Kur'an'a uymamalarından kaynaklanıyor. Kur'an'ın rehberliğinde Müslümanların yürümemelerinden kaynaklanıyor. Yine Nasreddin Hoca'dan bir hikayeyle sizlere bir fıkrayla anlatmak isterim meseleyi. Nasreddin Hoca mübarek bir gün eline almış bir kağıt, bir kalem, aşçının birisinden iyi bir yahni yapma, yahni yapma tarifi almış. İyi bir tarif almış. Yanına da almış eti kaç kiloysa onunla yahni yapacak. Yolda giderken bir kartal yukarıdan aşağı doğru inmiş. Elinde tuttuğu o eti, yahni yapmak üzere tuttuğu eli, eti almış ve kaçmış. Belki de heybesindeydi. Almış ve kaçmış. Kartal bu. Nasıl yakalayacak ki? Nasreddin Hoca aşağıdan kağıdı gösteriyormuş. Tarifesi bende, tarifesi bendeyim diyormuş. Tarifesi bende. Halimiz Nasreddin Hoca'nın halinden çok farklı değil. Kur'an elimizde, hayatımızın rehberi, İnsanlar olarak hala biz diyoruz ki tarifesi bende. Tarifesi sende olan şu Kur'an'ı hayatına geçirmen lazım. Tarifesi sende olan şu Kur'an'ı insanlara sen ahlakınla, yaşayışınla örnek olarak göstermen lazım. Aziz kardeşlerim, dünya hayatı bir şekilde geçip gidiyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak, onun yolundan gitmek adına onu okumaya çalışalım. Onun getirdiklerine gönlümüzü vermeye çalışalım. Allah'ım Hazreti Muhammed Mustafa'yı bizlere tanıt diyelim. Tanımayı nasip et Allah'ım diyelim. Henüz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla tanışamadık aziz kardeşlerim. Tarife bizde, Ama tarifeyi uygulama noktasında adımlarımızı atmış değiliz henüz aziz kardeşlerim. O nasıl bir peygamberlik yaşadı? İşte az evvel örneğini verdim. Sahabesiyle olan kendi arasındaki diyaloğunda nasıl bir örnekti? Tevazusuyla nasıldı? Cesaretiyle nasıldı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Akrabasıyla, komşusuyla, sahabesiyle nasıl bir hayatın içerisindeydi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Kendisine karşı öfkeyle gelene Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl davranıyordu? Kendisine tebessüm edene Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl karşılık veriyordu? Kendisine iyilik edene o nasıl bir karşılıkta bulunuyordu? Bunların hepsi bizim için örnektir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la. O yüzden hayatımız geçip gidiyor. Bu dünya hayatında an meselesi, an meselesi yaşadığımız zaman diliminde zerreden küreye femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara. Ne hayır işlerseniz zerre kadar onu göreceksiniz. Şerden ne işlerseniz zerre kadar onu bulacaksınız karşınızda. Allah küçük büyük her şeyi karşımıza çıkaracağı yerde la tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev bişşikki temratin, en küçük bir şekilde dahi iyiliği kaçırmadan, sevaba aç olaraktan Ya Rabbi bana sevap işlemeyi nasip eyle, Allah'ım iyiliklerle beraber olmayı nasip eyle deyip bir gayretin içerisinde sürekli bir şekilde bulunmamız lazım aziz kardeşlerim.